Bir garip şey daha anlatayım size. Bülent Ecevit, yetiştiği kültür ortamı itibariyle bahiste bulunmayacağım. Evine gittim ben, Ankara'da da evine gittim, zirvedeyken, İstanbul'da da evine gittim. İnanın, yemin ederek söylüyorum. Ben bir kıtmirim sadece. Fakat otuz sene, kırk sene cami kürsülerinde halka bir şeyler anlatmaya çalıştım. O da bunun hatırına yemin ederim size. Ceketinin düğmelerini, ceketini düğmeleyerek karşıladı. Televizyona geldi, aynı saygıyla karşıladı. Dahasını söyleyeyim size. Amerika'da henüz beş on tane okul varken bir arkadaşımız yanına sık sık gelip gidiyor. İsmini vermeyeceğim, birilerini rahatsız eder. Sık sık yanına gelip gidiyor. Yanına uğradığında diyor ki, Amerika'da on tane mi yirmi tane mi charter school açıldı. Bu okullarda talebenin yüzde otuz nispetinde seçmeli Türkçe öğreniyor deyince yerinden diyor kalktı, sevindi heyecanından, Amerika'da da Türk dili öğretiliyor dedi. Ve kendi zirvedeyken ben Vatikan'a gittim o zaman. Büyük elçiye telefon etmiş, büyük elçi bir gün, iki gün, üç gün bizden ayrılmadı, rehberlik yaptı. Ta Papa ile görüşmeye gideceğimiz zaman bana saygıyla eğildi, dedi ki, hocam bu sizin ziyaretiniz resmi olmadığından dolayı ben resmi bir devlet memuruyum. Müsaade buyurursanız ben buna iştirak edemeyeceğim dedi. Protokol bilmiyorum ben. O da bu mevzuda bir civametlik sergilemiş ve o okullara arka çıkmıştı. Bir yönüyle onun da sizin sırtınıza yüklediği bir emanettir. Bugüne kadar herkes Allah'ın izni inayetiyle bu işe sahip çıktı. Sahip çıkanlardan Allah ebeden razı olsun. Bu arada Abdullah Gül Bey'in bir iki yere telefon ettiğinde şayanı şükran ve takdir olarak yad etmeden geçemeyeceğim. Problemin olduğu bazı yerlere telefon etti, onu da şükranla yad ederim.